Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük eşyalara benzeyen efsane pastalara bakacağız. Bu videoyu izlerken düşüneceğiniz tek şey, bir insan nasıl böyle pasta yapabilir? Yani bu insanlar pasta yapma konusunda gerçekten kendilerini aşmışlar. Videodan önce hepinizi uyarayım. Bu videoda göreceğiniz hiçbir şey gerçek değil, hepsi pasta. Hadi o zaman hızlıca videoya geçip şu efsane pastalara bir bakalım. Videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunların devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, videomuzun ilk pastası artık teknolojiyle beraber evlerimize girmeye başlayan şu asistanlar var ya, Alexa Alexa oluyor ismi. Onu yapmış. Abi birebir dokusu falan, o beyazlığı, her şeyi aynı ya. Yani ben işte sizi bu yüzden videonun başında uyardım. Ne kadar gerçekçi görünse de görünsün sakın aldanmayın. Bunların hepsi pasta. Sanırım şu an hiçbirinizin yemek istemeyeceği bir pastanın nasıl yapıldığına bakıyoruz. Yani oradaki o iğrenç 3 ayaktan da anlayabileceğiniz üzere böyle iğrenç bir böcek desen değil, canavar desen değil, tırtıl mı, güve mi ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama iğrenç ya, o kafasının olduğu yer falan, o rengini nasıl ayarladın ya, lanet olsun yani. Bu kadar gerçekçi, bu kadar iğrenç bir pasta olamaz ya. Hani şunu önünüze koysalar yer misiniz? Tamam yersiniz de yani rahat rahat yiyebilir misiniz acaba ya? Ben böyle bir şey olurum, böyle bir tedirgin olurum yani. Bu da videonun en pasta olduğu anlaşılan pastası. Bence yani kötü yapılmış bir pasta. Tamam eyvallah güzel de yani diğerleri o kadar gerçekçi ki ben bunun gerçek olmadığını hemen bir bakışta anlayabildim. O parlaklığı falan biraz yapamamışlar yani. Bir insan neden avokado gibi pasta yapar? Ya da bunu nasıl böyle çok güzel yapabilir? İki tane sorunun cevabını istiyorum. Ya abi o dışının tırtıklılığı falan bildiğin avokado ya. Yani şunu koy reyona, alıp poşete koyarlar. Yani ben o kadar eminim. Adam pastadan ıslak mendil yapmış. Ayrıca bir Türk markasının ıslak mendilini yapmış. Sağda yeni yazısını görebiliyorum. Abi ıslak mendil paketini de yapmazsın ya. Tamam hadi muz, avokado, böcek falan anladım da ıslak mendilin paketini nasıl yaptın ya? Ya ben gerçekten anlamıyorum. Bu insanlar bu pastaları nasıl yapabiliyorlar? Ya ne kadar sürede yaptın bunu? Nasıl bir yeteneğin var senin? Ben anlamadım ki ya. Sırada peynir şeklinde pasta var. Ya abi peynire peynirden daha fazla benzeyen bir şey söyle <laughs> deseler pasta derim ya. Hani bir pasta peynire peynirden nasıl daha çok benzeyebiliyor, ben bunu anlayamıyorum. Bu da hepinizin bildiği hatalı dizayn edilmiş terliğin pastası. Abi bu terlik zaten dizayn olarak hatalı. Yani ayağınızı güneşten koruması gerekiyor. Ama deliklerden güneş alıyor. Böyle iğrenç iğrenç ayaklarınız yanıyor.
Adam onun dokusunu, mokusunu, her şeyini birebir yapmış ya. Hani şunu böyle kapının önüne falan koysanız bir kişi bile anlarsa ben bu kanalı kapatırım ya. Böyle ayağını sokmaya çalışacağına o kadar adım gibi eminim ya. İlginç markası olan bir küçücük çantanın pastası. Jacoimus mu artık Jacomus mu <laughs> ne olduğunu ben okuyamadım. Gerçeğini de görüyorsunuz. Birebir aynı. Jacoemus herhalde, Jacoemus öyle bir şey okunuyordur herhalde, ben çözemedim. Yani gerçekten adam pastasını yapmış. Şunu git onun dükkanına koy vitrine, bunun pasta olduğunu kimse anlamaz. Dünyanın en güzel pastası bence bu olabilir. Kaplumbağa şeklinde bir pasta. Detayları falan nasıl yaptın? Ayaklar mayaklar böyle ince ince. Ya şunu da yemeye kıyamazsın ya. Hani gerçekten düşünsenize mesela eve geldiniz, böyle bir pasta yapmışlar. Bir giriyorsunuz mutfağa, kardeşiniz böyle buna çatal batırıyor. O an ne yaparsınız? Yani kardeşiniz kaplumbağayı çatallıyormuş gibi bir şey görüyorsunuz. Ya dünyanın en tatlı pastası ya bu. As bayrakları, as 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 as. Hemen bayrakları asın. Gördüğünüz gibi Türk kahvesini adam pastasını <laughs> yapmış. Bildiğin adam paketi pastalamış ya. Hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama pastayı paketlemiş ya. Öyle bir şey yani. Paketi nasıl gerçekçi yaptıysa kırışıklığı mırışıklığı her şeyini yapmış adam ya. Bir şey diyeyim, bu da bence videonun en çok uğraşılmış pastası olabilir. Çünkü o Hindistan cevizin üzerindeki tüyler böyle uzun uzun ip gibi şeyler olur ya. Onu bile yapmış ya. Abi ben seni tebrik mi etsem yani <laughs> ne yapsam bilemedim. Senin nasıl bir yeteneğin var anlamadım ki ya. Aranızda şunu tanıyan kaç kişi var? Gerçekten <laughs> çok merak ediyorum. Biz çocukken ilkokulda bunun şakasını çok yapardık. Bu böyle osuruk sesi çıkartan bir şeydi. Böyle oturacak kişinin altına koyuyordunuz diye ses çıkarıyordu. Buna da gülüyorduk hep beraber. Onun pastasını yapmış. Yani abi ben şu an duygulandım ya. Pasta tamam eyvallah çok gerçekçi de. Şu an anılarım depreşti ya. İşte videoda görebileceğiniz en efsane pasta. Hatta dünya üzerinde görebileceğiniz en efsane pasta bu. Abi bu nasıl olabilir? Bak gerçekten bu çok ayrı bir şey ya. Abi epoksi mi kullandın, ne yaptın? O deniz, o mavilik, o saydamlık, onu nasıl yapabildin? Gerçekten anlayamıyorum ya. Şu pasta dünyanın en güzel pastası olabilir ya. Tanıdığım çoğu insandan güzel ya şu pasta. Adam pastayla deniz yapmış, dağ yapmış, ada yapmış, orman yapmış. Her şeyi yapmış. Suyun altındaki yaşamı bile yapmış ya adam. Su altındaki o böyle küçük canlıları falan bile koymuş. Dalgalanmalar yapmış bilmem ne. Bu pastayı yani ben bu pasta üzerine söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Dünyanın en güzel pastası bu olabilir. Yani ne kadar böyle pasta videosu izlerseniz izleyin, şu pastadan güzelini görebileceğinizi ben düşünmüyorum. Gerçekten sanat.
Alkışlamak gerek. Bu sanat, bu başka bir şey değil yani. Şu saatten sonra çıta çok fazla yükseldi. Artık gördüğümüz hiçbir şeyi beğenmeyeceğiz bence. Bu da patates şeklinde pasta yapıyor. Aslında bütün yemeği yapacak. Bak fasulye miydi bu? Artık neydi tam bilmiyorum buna. Fasulye herhalde. Bak yani o parlaklığı marlaklığı kumpir yaptı ya. Dedeye de yemek diye veriyorlar. Yani abi ben anlamadım ki ya, kumpirden de pasta yapmazsın ya. Ya da pastadan kumpir, işte her neyse. Bizim evde makarna eksik olmaz. Her zaman makarna vardır. Bugüne kadar yapılmış makarnalara bakıyorum. Yani şu bizim makarnadan da daha makarna. Yani <laughs> bizim makarnadan daha makarna gibi görünüyor. Daha gerçekçi görünüyor. Ama pasta. Ben bunu anlamıyorum işte. Yani gerçeğinden daha iyisini nasıl yapabiliyorsun? Ben gerçekten anlayamıyorum ya. Her şey pasta. Ben de mi pastayım anlamadım ki. Daha demin gördüğümüz o denizli pastalar kadar olmasa da bence bu da bayağı başarılı bir pasta. Tavuğun derisini nasıl yaptınız? Yani ben sırf işin burasındayım. Tavuğun derisinin rengini mengini nasıl tutturabildiniz ya? Baksanıza şuna. Gerçekten tavuk derisi gibi böyle o pötür pötür olur ya, böyle çıkıntılı mıkıntılı böyle. Her şeyini yapmış ya adam. Yani bunu nasıl yapabiliyorsun? Gerçekten aklım almıyor ya. Buna ne kadar uğraşmışlardır kim bilir. Kemikler memikler. Bildiğin tavuk ya. Şunu git markette bir yerde böyle kasap reyonuna koy, o tavukların yanına. Sırıtırsa ben kanalı kapatırım. <laughs> Gerçekten yani anlaşılırsa kanalı kapatırım ya. Abi bunlar pastaysa benim bugüne kadar yediklerim neydi? Yani standart marketten alınmış 3-5 kişilik şöyle yuvarlak pastalar. Onlar neydi? Onlar pasta mıydı? O pastaysa bu ne o zaman? Bak sanat eseri yapıyor ya. Sanırım sosisli sandviç hot dog yapacak, evet. Abi hani hot dog'u nasıl yapabiliyorsun ya? Bak sosisini mosisini yaptı. Yani bu pastaysa bizim aldığımız o yuvarlaklar hiçbir şey değil ki yani. Onda hiç uğraş yok. Onu ben bile yaparım yani gidip şimdi. Abi hardal bak, ketçabını da koyuyor üstüne. Ama dediğim gibi çıta çok yükseldi. O mavili o denizli pastalardan sonra çıta çok yükseldi. Bunlar çok da etkilemiyor beni. Koca bir fast food menüsünü gitmiş pasta olarak yapmış. Her şey pasta ya burada. Yani o batırılan mayonez nasıl pasta olabiliyor? Onun mayonez olduğuna o kadar eminim ki yani. Bu nasıl olabiliyor ya? Bak bu kolanın o kadar gerçekçi olmadığını düşünüyorum ama daha deminki o patates batırılan sos var ya, onun gerçekten ben gerçek olduğunu düşünüyorum. Yani pasta olduğunu söylüyor. Hayır, o gerçek abi, o bizi kandıramazsın. Bugüne kadar yediğim pizzalardan daha güzel gözüküyor desem. Yani <laughs> bilmiyorum. Bunu nasıl başarmış olabilirsin ama bugüne kadar yediğim pizzalardan daha güzel gözüküyor. Yani bilmiyorum ya, benim diyecek hiçbir şeyim yok ya. Adam pastayla pizzayı daha güzel yaptı. Ben daha nasıl anlatabilirim ki bunu?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Günlük eşyalara benzeyen efsane pastalara baktık. Hepsi birbirinden gerçekçiydi ama bence en iyisi o okyanuslu pastalardı. Yani bence onlar dünyanın en güzel pastası. Onlardan güzel pasta varsa kanalı kapatırım. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.